Bir varmış, bir yokmuş.
Varmış bir yokmuş.
Bir varmış bir yokmuş. Vaktiyle küçük bir ülke varmış. Bu ülkenin de mutsuz bir prensi. Bu prens çok yalnızmış. Çünkü evlenmek istiyor ama kendisine uygun bir eş bulamıyormuş. Yarışmalar düzenlemiş. Büyüklere danışmış ama yine de gönlüne göre bir kız bulamamış. Bu ülkenin yakınlarında büyük bir ülke daha varmış. Bu ülkenin de dillere destan güzellikte prensesi varmış. Bizim prens onu hiç görmemiş ama güzelliği hakkında o kadar çok şey anlatılmış ki onunla evlenmeye can atıyormuş. Elçiler hazırlatmış. En güzel güllerden bir demet yaptırmış. Ayrıca prensin sesi çok güzel bir de bülbülü varmış. Bu bülbül öyle özel bir hayvanmış ki her gün başka bir şekilde ötermiş. Onu da altından bir kafese koymuşlar. Sonra hepsini bir sandık içerisinde komşu ülkenin prensesine göndermişler. Prensin hediyeleri çok geçmeden komşu ülkenin sarayına ulaşmış. Kral kızını çağırtmış, hediyeleri göstererek. Bunlar komşu ülkenin prensi tarafından sana gönderilmiş demiş. Prenses hediye sandığının yanına yaklaşmış. İçinden bir kedi çıksa bari diye düşünmüş. Saray görevlileri sandığı açmışlar. Herkes sandıktan ne çıkacağını merak ediyormuş. Önce mis kokulu güller çıkmış sandıktan. Öyle güzel kokuyorlarmış ki mis kokuları bir anda odayı sarmış. Herkes bu eşsiz kokuyu çok beğenmiş. Ama prenses burun kıvırmış. Bunlardan bizim sarayın bahçesinde de var demiş. Sandıktan bu sefer altın kafes çıkarmışlar. Prenses içinden güzel bir kolye olsa bari diye düşünmüş. Kafesin üstündeki örtüyü açmışlar. Gün yüzüne çıkan bülbül sevinçten şakımaya başlamış. Ama öyle güzel ötüyormuş ki duyan herkes sesine hayran olmuş. Ama prenses yine beğenmemiş. Bu kuşlar da bizim sarayın bahçesinde de var demiş. Sonra da koşarak odadan çıkmış. Yalnız prensin elçileri orada fazla oyalanmamışlar. Prensesin beğenmediği hediyeleri geri alarak ülkelerine dönmüşler. Onları, olanları tek tek anlatmışlar.
Prensesin şımarıklığı bizim yalnız prensi çok üzmüş. Komşu ülkeye gidip onu yakından görmeyi kafasına koymuş. Yolculuk için hazırlık yaptırmış. Ama oraya prens olarak değil de sıradan bir vatandaş olarak gidecekmiş. Bunun için kılık kıyafet değiştirmiş. Yanına da biraz eşek, boz bir eşek alarak yola koyulmuş. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Sonunda komşu ülkeye ulaşmış. Doğruca saraya gitmiş. Kralın karşısına çıkarak, "Efendim, bana sarayda bir iş verin, ne iş olsa yaparım" demiş. Kral prensi şöyle bir incelemiş. "Bu sıralar herkes iş istiyor benden ama herkese iş bulmam, bulamam, imkansız. Yine de saray görevlileri ile görüş. Sana uygun bir iş varsa hemen başlarsın. Yoksa şansına küs delikanlı" demiş. Prens saray görevlileriyle görüşmüş. Görevliler de bir çobana ihtiyaçları olduğunu söylemişler. Prensese yakın olmak isteyen prens bu işi hemen kabul etmiş. Böylelikle bizim prens artık saray çobanı olmuş. Kendisine ahırın yanında yatacak bir yer göstermişler. Burası oldukça kötü kokuyormuş. Her yerde fareler ve böcekler cirit atıyormuş. Ama bizim prens sevdiği kişi uğruna her zorluğa katlanmayı göze almış bir kere. Prensese yakın olsun da saray yerine ahırda kalmaya razıymış. Bizim çoban kısa sürede saraya alışmış. İşini de iyi yapıyormuş. Bir gece oturmuş sabaha kadar bir çömlek yapmış. Kenarlarına da birkaç tane çıngırak koymuş. İçinde yemek pişirirken kenarındaki çıngıraklar, "Ah Augustin sevgilim, kalmadı hiçbir şeyim" şarkısının melodisini çalıyormuş. Ayrıca elini yemeğin buharına tutunca şehirdeki bütün evlerde pişirilen yemeklerin kokusu duyuluyormuş. Bir gün yanında nedimeleriyle bahçede gezen prenses çömlekten çıkan melodiyi duymuş. Ah Augustin, sevgilim, kalmadı hiçbir şeyim. Bu onun en sevdiği melodiymiş. Melodiyi biraz dinledikten sonra nedimelerine seslenmiş. Gidin araştırın bakalım bu melodi nereden geliyor? Nedimelerin her biri bir tarafa dağılmış. Etrafta sesin kaynağını aramışlar. Sonunda bir tanesi prensesin yanına gelmiş. Efendim, bu melodi ahırdan geliyor.
Ne yapıyor çocuk ya?
Çıngıraklı bir çömlek yapmış. İçinde yemek pişirirken bu melodiyi çalıyor. Ayrıca buharına elini tutarsanız şehirdeki her evde ne yemek piştiğini anlayabiliyorsunuz demiş heyecanla. Prenses şaşırmış. Bu çoban kültürlü biri olmalı. Gidin sorun bakalım bu çömleği kaç satıyor, kaç liraya ise alın gelin diye nedimelerine emir vermiş. İki tane nedime hızlı adımlarla ahıra çobanın yanına gitmişler. Gitmeleri ile yüzlerinde şaşkın bir ifadeyle dönmeleri bir olmuş. Hiçbir şeyi söylemeden başları önlerinde prensesin yanında durmuşlar. Ee, kaça satıyormuş çömleği? Size bir şey söylemedi mi? Diye sormuş. Nedimelerden biri cevap vermiş. Efendim, çoban çömleği satmıyormuş. Ama bir şartla veririm dedi. Neymiş o şart diye sordu prenses merakla. Nedimeler bir şey söyleyememişler. Birbirlerine bakmışlar. İkisi de söylemeye cesaret edememiş. Bu durumu anlayan prenses, çekinmeyin, söyleyin, ne istiyormuş bu çoban? Efendim, prensesten on öpücük isterim dedi. O zaman çömleği size ve verecekmiş. Terbiyesiz çoban demiş prenses sinirle. Sonra da yürümüş gitmiş. Ama birkaç adım atınca çıngıraklar şıngır şıngır şarkıya başlamışlar. Ah Augustin, sevgilim, kalmadı hiçbir şeyim. Prenses durmuş, geriye dönüp az önceki Nedime'ye. İstediği on öpücüğü Nedimelerin verseler olmaz mıymış? Nedime isteksizce ahıra gitmiş. Çobanı öpmeyi o da istemiyormuş. Prensesin teklifini söylediği zaman çoban diretmiş. Hayır, kimseyi öpmek istemiyorum. On öpücüğü prenses kendisi vermeli demiş. Çömleği almayı kafasına koyan prenses. Amma da can sıktı demiş. Eh ne yapalım, vereceğiz on öpücüğü. Siz şöyle benim etrafımda halka olun. Biriniz de gidip çobanı çağırsın. Nedimeler prensesin önüne siper olmuşlar. Çoban da on öpücüğü alıp çömleği vermiş prensese. Prenses sıkı sıkı tembih etmiş tüm nedimelere. Bu olanları kimse duymayacak. Özellikle de kral demiş. Sonra çömleği alıp saraya geri dönmüşler.
İçine malzemeyi doldurmuşlar, koymuşlar ocağa, beklemeye başlamışlar. Amaçları yemek değil, çömleğin özelliklerini görmekmiş. Ama gerçekten de kıymetli bir çömlekmiş bu. Bütün gece, bütün bir gün kaynamış. İçinde nefis yemekler pişirirken prenses için hep aynı melodiyi çalmış. Ayrıca meraklı nedimeler çömleğin buharını ellerini uzatınca tüm evlerde neler piştiğini öğreniyorlarmış. Bu eğlence günlerce devam etmiş. Çoban prens bir gece yine sabahlara kadar çalışmış. Bir kaval yapmış. Ama bu kaval sıradan bir kaval değilmiş. Her çalışta başka başka ezgileri, hiç duyulmamış melodileri çalıyormuş. Duyanları hayran bırakıyormuş. Çoban bir gün kavalını çalarken prenses ve nedimeleri oradan geçiyorlarmış. Duyduğu melodileri prensesin çok hoşuna gitmiş. Hemen nedimelerine emir vermiş. Gidip araştırın bakalım bu melodi nereden geliyor? Nedimelerin her biri bir tarafa dağılmış. Etrafta sesin kaynağını aramışlar. Sonunda bir tanesi prensesin yanına gelmiş. Efendim, bu melodi ahırdan geliyor. O çoban bu sefer de bir kaval yapmış. Ama yaptığı kaval diğerlerine hiç benzemiyormuş. Bu kaval her seferinde birbirinden değişik ve güzel melodiler çalıyormuş. Üstelik isteyen herkes kullanabiliyormuş. Prenses çok şaşırmış. Bu çoban da çok becerikliymiş. Önce çömlek yaptı, şimdi de kaval. Gidin sorun bakalım kavalı kaç satıyormuş. Nedimelerin ikisi hızlı adımlarla ahıra çobanın yanına gitmişler. Gitmeleriyle yüzlerinde şaşkın bir ifadeyle dönmeleri bir olmuş. Prenses çobanın satmak istemediğini anlamış. Yine ne istiyor bu çoban? On öpücükse bu sefer vermeyeceğim. Nedimelerden birisi. Bu sefer on öpücük istemiyor efendim. Tam yüz öpücük istiyor. Prenses şaşkınlıkla haykırmış. Ne? Yüz öpücük mü? Delirmiş bu çoban. Benim bu ülkenin prensesi olduğumu unutmuş galiba. Yürüyün saraya gidiyoruz demiş. Ancak birkaç adım atmışlar ki kavaldan çok hoş bir ezgi daha yayılmaya başlamış. Prenses gitmekten vazgeçmiş. Gidin söyleyin çobana, yüz öpücüğünü nedimelerim verse olur muymuş? Nedimeler hemen çobanın yanına varmışlar. Çok geçmeden de olmaz cevabıyla geri dönmüşler. Prenses biraz düşünmüş. Daha önce on öpücüğü verdim. Şimdi de yüz öpücüğü versem ne çıkar sanki? Sonra kararını vermiş.
Tamam, kabul ediyorum. Hemen gidip o çobana söyleyin. Ama bunlar kimsenin kulağına gitmeyecek. Özellikle de babam krala asla demiş. Çoban gelmiş, nedimeler yine kimse görmesin diye halka olmuşlar. Başlamış çoban prensesi öpmeye. Yanlışlık olmasın diye de nedimeler sayıyorlarmış. Bir, iki, üç, dört. O sırada kral da bahçeye biraz hava almak için çıkmış. Yanında saray görevlileri de varmış. Az ilerideki kalabalığı görmüş. Merakla yaklaştığında ise gördükleri karşısında hayretler içinde kalmış. Nedimeler sayma işine o kadar kendilerini kaptırmışlar ki kralı ve diğerlerini fark etmemişler bile. Habire sayıyorlarmış. yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş. Kral yüksek sesle neler oluyor burada diye bağırmış. Nedimeler korkuyla prensesin arkasına geçmişler. Prenses üstünü başını düzeltmiş. Sonra da mahcup bir şekilde başını eğmiş. Çoban ise bir iki adım gerileyerek orada durmuş. Kral öfkeli bir sesle, bu yaptığınız ahlaksızlık, karşısında söyleyecek bir söz bulamıyorum. İkiniz de bir daha gözüm görmesin demiş ve hızla adımlarla geri dönmüş. Hemen adamlarına emir vermiş. Prensesin de çobanın da ülkeden sürülmesini istemiş. Prenses ve çoban çaresizce oradan ayrılmışlar. Bir ormanın kıyısına geldiklerinde prenses ağlamaya başlamış. Bir taraftan da söyleniyormuş. Ah ben ne talihsizim diyormuş. Keşke o güzel prensle evlenseydim. Bunları duyan çoban bir ağacın arkasına gitmiş, elini yüzünü temizlemiş. Üzerindeki kirli elbiseyi çıkarmış. Çantasındaki yeni ve pahalı elbiselerini giymiş. Sonra da prensesin karşısına çıkmış. Prenses şaşkınlıkla ona bakıyormuş. Prens kısaca kendini tanıtmış. Sonra da işte kırdım gururunu. Sen iyi ve dürüst bir prensi istemedin. Ne gülün ne de bülbülün değerini anlamadın. Bir oyuncak uğruna tanımadığın bir çobana öpücükler verdin. Ne halin varsa gör şimdi demiş. Prensesin şaşkın bakışlar arasında oradan ayrılmış. Kendi ülkesine gitmiş. Kibirli prenses orada bir başına kala kalmış. İki gözü, iki çeşme bir şarkı mırıldanmaya başlamış. Ah Augustin, sevgilim, kalmadı hiçbir şeyim.